Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mister Tomato oynayacağız. Şimdi bu oyun yani aslında bayağı eskiden beri var ama ben videosunu yeni çekiyorum. Niye bilmiyorum. Neyse boşver, başlayalım.
You decided to help me. I would like you to feed me because I'm very hungry and I can't eat on my own. I want chicken.
Tavuk istedik. İstedi. Allah ha.
I want a cheeseburger.
Cheeseburger yani hamburger. İngilizcem değildir bu arada.
I want to eat some chocolate.
Çikolata istedi.
I want some spaghetti.
Spagetti zaten onu bilmeyen ne diyeyim artık.
I want some green.
Az önce İngilizce dedim.
I want some chocolate soup.
İngilizce az önce dedim. Bir takılı kaldım neyse. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
I want some ice.
Ne lan? Fish dedi herhalde. Fish değilmiş.
I did not ask for this. I want potato.
Patates dedi. Eğer video bir like gelirse devamını çekeceğim.
I want potato.
Aslında çekemem, başka bir oyuna geçerim. Bunu bir tek oynayabiliyorum çünkü bir kere oynayabiliyorum.
I want fish.
Fish. Ben arkadaşlar siz hatta beş like isteyeyim, daha mantıklı.
I want the steak.
Hayır yani normal YouTube'da on bin like falan ister, ben de beş like istiyorum yani.
I want some green.
Hani yani iyi yani.
I want to eat some French fries.
French fries yani patates kızartması.
I want the steak.
Steak.
I want some ketchup.
Ketçap. Ben bu oyunu kaybedeceğimi düşünmüyorum bu arada.
I want a donut.
Donat. Bir dakika şunu.
I want some ice.
Buz. İnsan niye buz yer ki yani?
I want some chocolate soup.
Hayır bir de bunu bir de bak böyle yemeyecek yutuyor tabaklı birlikte.
I want sushi.
Sushi istedi galiba, Japon kendisi.
I want a cheeseburger.
Herkes yorumlara Japon domates, domates yazsın.
Okay, I am full for now. Visit me when I will be hungry again. See you later.
Evet bitti.
Welcome to my game, buddy.
Bir de bu puanlarla kendimize bir şey alabiliyoruz. seksen üç puan mesela var. Mesela bunları alabilir. Bunlar da işimize yarayacak. Tabi bunu almıyoruz. Burada ses giderse diye var. Makas var şey açmak için. Işık ve şeker. Ama şeker için yüz puan istiyor. Bu yüzden makas ve makas alalım. Aldım galiba. Bir tane fener alalım. Bir tane daha makas. Tam yeter. Fazla harcayayım ama neyse yani. Ne yapabilirim ki?
Back. I'm very hungry. I want a bacon.
Bacon yani. Neydi lan, unuttum.
I want a bacon.
Şey şey. Adını unuttum ama neyse ya, pastırma.
I want salami.
Pastırma işte. Salam.
I want a glass of water.
Su.
I want some ice.
Buz istiyor yani. Nesin sen, buz kralı mı?
I want some carrot soup.
Havuç su.
I want some tomato soup.
Bak kendi çorbasını içiyor yani. Böyle mallık görmedim.
I want fish.
Balık. Bir de şuradaki şey de
I want an ice cream.
ha mesela bak. Bununla bunu mesela karıştıracağım. Ice cream çünkü istedi.
I want some ketchup.
Ketçap da istiyor değil mi ya?
I want some ice.
Bu direkt buz istiyor ya.
I want a cheeseburger.
Cheeseburger.
I want some chocolate soup.
Chocolate su.
I want an egg.
Yumurta istiyor direkt.
I want to eat some French fries.
French fries.
I want strawberry.
E, strawberry.
I want a glass of water.
Yes. İngilizce konuşuyorum artık ya.
I want some chocolate soup.
Chocolate su.
I want some chocolate cream.
Ha, chocolate. Bir dakika. Bırak bırak. Chocolate. Dur koyayım. Chocolate cream yani çikolatalı krema mı, öyle bir şey geliyor.
I want some spaghetti.
Spagetti.
I want strawberry.
Strawberry.
I want some chocolate soup.
Chocolate su al. Çikolatalı su.
I want to eat some chocolate.
Tamam.
I want a donut.
Donat sizi.
I want an egg.
Yumurta istedik.
Okay, I am full for now. Visit me when I will be hungry again. See you later. Welcome to my game, buddy.
Okey. Bir şey almaya gerek var mı? Bir şeker alsak yeter bence bize. Tamamdır. Oyuna gireceğiz. Tamam, devam ediyoruz.
Welcome back. I'm very hungry. I want an egg.
Evet, enek dedi.
I want to eat some mashed potatoes.
Ne potatoes? Mashed potatoes. Ketçaplı patates mi istedi acaba? Anlamadım ki ben. Mashed potatoes dedi orada.
I want fish.
Oha, kafadan sallamıştım. Dur lan, bunu nasıl kullanıyorduk? Bir dakika. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Nasıl bunları kullanıyorduk? Buna şey değiştiriyoruz. Ben tuşla bunu şey yapıyorum. Enter'la. Hatırlamıyorum ki ben bunu hangi tuşla yaptığımızı. Caps Lock mu? Hangi, bu hangi tuşla şey yapıyorduk? Neyse zaten salacağız. Balık burada olacak.
I want to eat some chocolate.
Oha, kafana atmıştım bu arada.
I want a cheeseburger. I want a glass of milk. I want some chocolate cream.
<laughs> Çarpı kırayım dedi. Şu ikisini açacağım.
I want a cucumber.
Cucumber bu işte.
I want to eat some French fries.
Has evet. Caps Lock mu? Bir de şey hangisi de kullandık lan? Ben unuttum ki bunu hangisini kullandığımızı. Bakacağım ya. French fries bu herhalde.
I did not ask for this.
Ne yapmamı istiyordun ya?
I want cherry.
İyi tamam, önüme gel direkt. Gel bakayım.
I want some carrot soup. I want fish.
Fish.
I want some ketchup.
Ketchup.
I want bacon.
Bacon. Pastırma yani.
I want chicken with potatoes.
Evet, chicken with, with potatoes dedi yani. Patates ve neydi? Tavuk istedi. Senin ben midene tüküreyim. O nasıl mide ya?
I want bacon. I want to eat some salad.
Bunu istedi galiba.
I want some tomato soup.
Tomato bu.
I want salami.
Salam istedi.
I want a chocolate cocktail.
Chocolate bir şey bir şey dedi. Vallahi beni bağışla. Kullanmayı bilmiyorum. Sallayacağım bak, büyük ikisini karıştırıyorum.
Nasıl lan? Poşet olduğu için bir şey gelmedi galiba.
I did not ask for this. I want some cream.
Bir oyun takıldı lan, korktum.
I want a cheeseburger.
Cheeseburger olacak o.
I want some tomato soup.
Kendi kendi suyu.
I want a carrot.
Carrot yani havuç.
I want a bacon.
Bacon. İngilizce öğreniyoruz.
I want some carrot soup.
Carrot su.
I want chicken.
Tavuk.
I want a glass of milk.
Süt istedi.
I want a carrot.
Kafadan atacağım muhtemelen carrot bu.
I want some spaghetti.
Oha vallahi şimdi sallıyorum sütüme.
Okay, I am full for now. Visit me when I will be hungry again. See you later. Welcome to my game, buddy.
Ben nasıl yapacağım bir anlayayım da. Anladım onu. Eyle yapıyormuşuz ya. Nasıl çıkıyor? Eyle yapıyormuşuz ya. Öf.
Back. I'm very hungry. I want a glass of water.
Tamamdır. Anladık, elle yapıyormuşum.
I want a glass of milk.
Şimdi süt istiyor.
I want a steak.
Steak.
I want a cucumber.
Cucumber.
I want to drink some lemonade.
Şöyle bir şey istedi. Direktli lemonade mi öyle bir şey dedi.
I want pepper.
Pepper. Yani acı biber işte.
I want some carrot soup.
İyi alıp önüme çıktı.
I want a donut.
Tamam, bu sefer şansı falan bırakmıyorum. Evet, donatmış.
I want a steak.
Steak. Kolaysın bu arada.
I want a cucumber.
Şimdi sıçtık. İki, iki tane almıştım ben çünkü.
I want some chocolate cream.
I want a combo meal.
Ne? Kambamıyor ne lan? Bir dakika bir bırak bir. Kombamıyor ne lan? Kombamıyor ne? Ben bunu ilk defa duydum. Şu ikisini karıştıracağım.
I want cherry.
Oymuş lan. Neyse.
I want some spaghetti with tomato sauce.
Evet, benim yediğim şekilde spagetti istiyor. Yani bu şekilde.
I want some chocolate soup.
Acaba ben bunu kızdırsam ya?
I want chicken with potatoes.
üç yaş şu anda. Al patates.
I did not ask for this. I want a carrot. I want a steak.
Şey kafana attım bu. beş oldu.
I did not ask for this. I want a glass of milk.
Bir de bildiğim kadarıyla bunu on yapınca bir şey oluyormuş. Süt istenen ben... Süt hangisi neyse. Kızdırırım ben bunu şimdi.
I did not ask for this. I want to eat fried fish with salad.
Girmiyor ki oğlum. Bana ne yani? Girmiyor, girmiyor.
I did not ask for this. I want a combo meal.
Girmiyor. Hiçbir şekilde girmiyor bu arada. Şöyle yapıyorum, girmiyor içine.
I did not ask for this. I want a chocolate cocktail.
Görmedim, bu yüzden direkt şey yapacağım. Görmedim, ne yapabilirim?
I did not ask for this. I want chicken.
Ha sıçtık.
I want to eat some salad.
Salata.
I want chicken. I want cherry.
Evet, sanırsam az sonra gebereceğim arkadaşlar. on olacak burası.
I want salami.
Ha işte sıçtık. Evet arkadaşlar, on oldu, ne olacak şimdi?
I did not ask for this.
Ananı s**. Bu ne lan?
Bok olmuş lan bu. Beyin sende olmayan şey. Göz sende olmayan şey. El sende olmayan şey. Beyin. Şu an beyinli ol lan. Bu ne oğlum, ne kadar tipsizsin lan sen. Bok gibi olmuşsun lan. Al el. Al bir tarafını götüne sok yani, ne yapabilirim? Al beyin. Annesi. Senin ben o tipini sikeyim, tamam mı? Lan. Bu arada iki tane dosya gelmiş. Lan. Oğlum tipine sıçtım, bilgisayarımı kontrol ediyor lan bu. Bir de bir şey fark ettim. Burada bir tane dosya gelmiş bu arada. Bir dosya yoktu, yemin ederim. Data bir şey. Altta bir tane dosya vardı. Onu gördüm de gitti sonradan. Ne bu? Data Recover bir şey istiyor. Bir dakika. Bu ne? İlk defa gördüm bu arada bunu. Not defteriyle açacağım. Belki bir şey yarar. bir dokuz beş bir yedi. Kod var lan bunda. on dokuz bin beş yüz on yedi. Ben bu kodu nereye yazacağım? Oyunda kodu yazabileceğim bir şey yok. O yüzden silmek zorundayım bunu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Allah. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bok gibi bu oyunda altıma sıçtım. Neyse, bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın.